Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Maalesef kötü bir haberle karşınızdayım. Kadir Topbaş 16 Kasım'da kaldırıldığı özel hastanede entübe edilmişti. Uzun süredir yoğun bakımda olan Kadir Topbaş'ın bugün hayatını kaybettiği öğrenildi. Esenler Belediye Başkanı Mehmet Tevfik Göksu sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamada Kadir abimiz, eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Topbaş rahmeti Rahman'a kavuştu. Cenab-ı Allah mekanını cennet eylesin. Ailesine sabırlar diliyorum. Başımız sağ olsun dedi. Biz de Herşey Yolunda kanalı ailesi olarak Kadir Topbaş'a Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.